Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Recaizade Mahmut Ekrem. Kendisi Tanzimat ikinci dönem sanatçısıdır. Ee, bireysel tarzda yazacak tabii ki. Yani Tanzimat ikinci dönemin genel özelliğidir bu. Ve onun haricinde yeniliklere açık bir sanatçıdır kendisi. Üstat olarak biliyoruz Recaizade'yi. Ünvanı budur. İşte Abdülhamit Tarhan'a nasıl işte şairi azam, Namık Kemal'e vatan şairi diyorsak Recaizade'yi de üstat olarak bileceğiz. Bizim için en önemli özelliklerinden biri ilk realist romanımızı yazmış olmasıdır. Araba Sevdası. Araba Sevdası'nın konusu yanlış batılılaşmadır. İşte alafrangalık özentisi diyebilirler, işte Doğu Batı çatışması diye karşınıza çıkabilir. Yani genel olarak Batı'nın yanlış anlaşılması olayı anlatılır. Burada iki önemli karakterimiz var. Biri Bihruz Bey, diğeri Periveş. Bihruz Bey o araba sevdalısı gencimizdir. Periveş de onu kötü yola çeken e, kötü karakterimizdir diyebiliriz. Şimdi bu konu Tanzimat birinci dönemden başlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar gelecek. Hani bu e, sabit olarak işlenen konulardan biridir. Yanlış batılılaşma konusu. Unutmuyorsunuz onu, önemli bizim için. Şimdi ilk realist romanı yazar dedik. Realizm Tanzimat ikinci dönemde edebiyatımıza giriyor. Roman ve hikayelerde. Ancak şiir ve tiyatrolarda yine romantizmin etkisi kendini gösterecek ki Recaizade de şiirlerinde zaten romantizmin etkisiyle yazar. E, tiyatrolarında da yine bunun etkisi görülecek ve şiirde konu genişlemesi sağlamıştır. Tanzimat birinci dönemde konular toplumsal konular haline gelmişti. İşte vatan, millet, hak, hukuk, adalet gibi konular işleniyordu. E, ikinci dönemde Recaizade diyor ki sadece bunlar değil, konular çeşitlenmeli. Yani güzel olan her şey, duygulara, hayallere hitap eden her şey şiirin konusu olabilir deyip konu genişlemesini meydana getiriyor. Ve kulak için kafiyeyi savunur. Göz için kafiye diyen Muallim Naci'dir. Kulak için kafiye diyen Recaizade'dir ki zaten aralarında böyle bir tartışma çıkacak. İşte kafiye tartışması, abes muktebes tartışması, işte e, eski yeni tartışması diye demdeme zemzeme tabii ki diğer bir adda. Farklı farklı isimler de karşınıza çıkar. Gözü savunanlar divanı e, kabul eden sanatçılardır ki Muallim Naci de zaten gelenekçi bir adamdır. Divan edebiyatını savunur. Recaizade daha böyle yüzü batıya dönük bir sanatçıdır. Kulak için kafiyeyi savunuyor. Konular bireysel zaten. Aşk, doğa, ölüm gibi konular ki ölüm temasının fazla olmasının en büyük sebeplerinden biri e, çocuklarını küçük yaşlarda hastalık sebebiyle kaybetmiş ki onu en çok etkileyen ölüm oğlu Nijat Ekrem'in ölümü olmuş. on beş yaşlarındayken yine veremden e, vefat ediyor. Onun ölümünden sonra bir daha Recaizade'nin kendini toparlayamadığı söylenir.
Ee, tabii ki sanat için sanat anlayışını savunacak. Tanzimat ikinci dönem dedik zaten. Ki Recaizade'nin bir özelliği daha var bizim için. Ee, Servet-i Fünun döneminin temellerini atan kişi diyebiliriz. Genel olarak zaten Tanzimat ikinci dönem Servet-i Fünun hazırlandığı dönem diyebiliriz. Çok yanlış olmaz çünkü özellikler birbirine benziyor. Ee, Recaizade de zaten işte derginin başına, e, Servet-i Fünun dergisinin başına Tevfik Fikret'i geçirir ve Servet-i Fünun dönemi bu şekilde başlamış olur diyoruz. Ama Recaizade Tanzimat sanatçısıdır, Servet-i Fünun değil. Onu unutmayacağız. E, Aruz, Aruz zaten genel. Hani şu sanatçıda vardır, bunda yoktur falan demiyoruz. E, Aruz Milli Edebiyat dönemine kadar devam edecek. Onu unutmayın. İlk oyunu Afife Angelik, ilk şiir kitabı da Name-i Seher'dir. Bunları soruyor mu? Evet, soruyor. Karşınıza çıkar ki hatta <coughs> Name-i Seher bir sene şöyle çıktıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani bilgi yanlışlığı tarzında sormuş. İşte aşağıdakilerden hangisi Abdülhamit Tarhan'la ilgili yanlış bir bilgidir gibi bir soru vardı. Şimdi tam da hatırlamıyorum. Şıkların birinde Name-i Seher var. Hani şiir kitabında falan falan diye anlatıyor. Recaizade'ye ait olduğunu bildiğimde zaten kafadan rahatlıkla yapabileceğim bir soru çeşidi. Hikayelerine geldiğimizde iki tane önemli hikayesi var. Muhsin Bey, Şemsa. Muhsin Bey'de romantik bir aşk konusu anlatılır. Şemsa'da ise kendi hayatından yola çıkarak anlattığı olaylar yer alır diyeceğiz. Onun haricinde tiyatrolarına geldiğimiz zaman şimdi Atala önemli. Neden? Çünkü burada bir bak, romandan tiyatroya uyarlamış. Tür değişimi var. Normalde Atala kendisine ait bir eser değil. Hatta tiyatro bile değil. Chateaubriand'a ait bir romandır. Aynı isimde yazılmış bir roman. Onu dilimize çevirirken türünü değiştirmiş, ismini aynı bırakmış, isimde değişiklik yapmamış. Romandan tiyatroya uyarlamıştır ve bu ilk olması açısından da önemlidir. Atala önemli bizim için. Çok bilen çok yanılır komedi türünde yazdığı tiyatrolarından biridir ve konusunu da Binbir Gündüz hikayelerinden almış. Hani Binbir Gece masalları, Binbir Gündüz masallarımız falan var ya. Hani dünya edebiyatındaki masallar, hikayeler onlardan etkilenmiş. Binbir Gündüz hikayelerinden etkilenerek yazmış. Vuslat, burada da bir etki söz konusu. Namık Kemal'in etkisi var burada da. Namık Kemal'in Zavallı Çocuğundan konu olarak ondan esinlenerek hatta e, nazire de diyebiliriz. Nazirecilik geleneği divandan beri gelen bir gelenektir. Taklit etme, benzeterek yazma anlamına gelir. Konusunu Zavallı Çocuk'tan esinlenmiş, bu şekilde yazmış.
Eleştirilerine geldiğimizde şimdi Takdiri Elhan, hani bu edebiyatla ilgili görüşleri var ya, işte Muallim Naci ile tartışmasına sebep olan görüşler, işte onları burada anlatıyor. İşte kafiyenin de aynı zamanda kulak için olduğunu da savunmuş bu eserinde. Talimi Edebiyat adlı işte edebiyatla ilgili bilgi ve teorileri anlattığı bir ders kitabı mevcuttur. Ders kitabı diye yazdım zaten doğrudan. Onun için ekstra bir şey söylemeye gerek yok buraya. Şiirlerine geldiğimiz zaman Ah Nijat dediğimizde demin söylediğim gibi işte on beş yaşında veremden vefat ediyor ve onun ölümü üzerine duyduğu hüznü anlatmak için şiirlerini yazar ve bu isimde bir araya getirilir. Name-i Seher, dediğim gibi burada ilk şiir kitabıdır ve bunun içinde genelde divan edebiyatının özelliğini, özelliklerini yansıtan şiirleri yer almaktadır burada. Nijat Ekrem adından anlaşılacağı gibi yine konu aynı yukarıdakiyle. Pejmürde bir diğer önemli ve sorulan şiir kitaplarından. Yadigar-ı Şebap burada ise Tanzimat geleneğine dönüş yapıyor. Burada Name-i Seher'de daha çok divan özelliklerini yansıtır. E, Yadigar-ı Şebap'ta ise Tanzimat şiir geleneğine uygun şiirler yazmıştır. Konu bireysel yine. Yani Tanzimat geleneği dediğimizde bire kaymasın aklınız. Konular yine bireysel. Şimdi burada bir de zemzememiz var. bir, iki, üç ciltten oluşan bir şiir kitabıdır Zemzeme. Onu unutmayın sakın. Çünkü Muallim Naci ile hani aralarında bir tartışma var ya, zemzeme demdeme tartışması. Ee, zemzeme sanki bir eleştiri kitabıymış gibi kafanızda belirebiliyor, sakın. Öyle bir şey yok. Zemzeme şiir kitabıdır. Üç ciltten oluşur. Ön sözlerinde işte Zemzeme birin ön sözü, ikinin ön sözü, üçün ön sözü edebiyatla, şiirle, kafiyeyle ilgili görüşlerini anlatır. E, Muallim Naci de zıt ya görüşler. Ona karşılık Demdeme'yi yazar. Eleştiri kitabı olan Demdeme'dir. Unutmayın. Zemzeme, Recaizade'ye ait bir şiir kitabıdır. Yani üç ciltten oluşan şiir kitabıdır. Demdeme, Muallim Naci'ye ait eleştiri kitabıdır. Unutmuyorsunuz onu. Türler karışmasın. Ha, e, her sene e, işte soru çeşitleri değişebiliyor. Bazen yazar eser ağırlıklı soruyorlar. Bazen içerik ağırlıklı soruyorlar. Bazen tür, akım, hani bunları soruyorlar. Yani bu her zaman değişebilir. O yüzden hani genel olarak yine bir fikrinizin olması lazım sanatçılarla ve eserleriyle ilgili. Şöyle bir çekiliyorum. Genel olarak da bir görün. Recaizade'miz bu. Önemli bir sanatçı ve devlet adamı aynı zamanda tabii ki Recaizade.
Konunun tekrarını yaptıktan sonra işte eserleri böyle ufak ufak bir tekrar ederseniz ki öyle çok aklınızda tutamayacağınız çok çok fazla şey yok. Ee, tamam tabii ki bir on tane falan saydık, on on iki tane eser saydık ama yani Cumhuriyet dönemiyle kıyasladığımızda hiçbir şey değil isimler. Yani o yüzden, e, daha akılda kalabilecek olduğunu düşünüyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.